Merhabalar, Arçelik'i inceliyoruz. Aslında Arçelik yatırımcısını üzmeyen, düzenli kar üreten, temel analiz tarafında ki şöyle baktığınızda FAVÖK'ünü de görüyorsunuz. Net dönem karındaki artışı da görüyorsunuz. Düzenli kar üreten ve bugün okuduğum bir yazıya göre de oldukça yüksek bir temettü veren, temettü kararı alan ki sanırım tarihindeki en yüksek temettü verecek bu sene, oldukça başarılı bir şirket. Rasyo tarafında çarpanlarda bence oldukça özellikle piyasa değeri, defter değeri kısmı dikkat çekici, 1.71 olması. FK'sı da ortalamaları oldukça yakın ki bunlar yukarı yönlü potansiyel taşıyan verilerdir. Grafik tarafına bakalım. Grafik tarafında Arçelik kendine bir güzel bir kanal oluşturmuş. Bu kanal içerisinde kanal destek dirençlerine dokuna dokuna yönünü yukarı devam ettirmiş. Bu nereye kadar gider? Çünkü üst tarafta artık bir direnç seviyeleri vesaire çok kalmamış durumda. Farazi konuşuyoruz böyle yerlerde. Şunu yapabiliriz. Geçmişteki gibi trend destek dirençlerine dokunarak ve yönünün yukarı devam edeceğini varsayarsak bu durumda Arçelik'in aslında ilk durağının 40 civarı olması gerekiyor. Sonraki orada bir kar satışıyla beraber bir sonraki durağının da 45 civarı olmasını beklesek kimse neden diyemez. Olası kar satışları ve Arçelik tarafında BIST'e gelen bir düzeltme olabilir, kar satışlarında yoğunluk olabilir vesaire. Yani öyle bir düzeltmeye girdiğinde de aslında dikkat edeceğimiz bir seviye var ki o da 32.70 seviyesi. Bakın 32.70 seviyesi çok önemli bir destek olarak çalışıyor. 32.70'in aşağı kırıldığı durumda aslında uzun süredir bu hisseyi taşıyanlar da varsa bir durup izlemekte fayda var hisseyi. Çünkü çok uzun süre yatay hareketler yapmayan bir hisse ama olası düşüşlerde de marjlı hisse olduğu için de düzeltmeleri bazen derin olan hisselerden. O yüzden destek dirençleri düzgün takip edip ama boğa piyasasında hissenin olduğunu da unutmadan temel analizi sağlam bir hisse olarak orta uzun vadede keyifle izlenebileceğini düşünüyorum. Bol kazançlar olsun.